Merhaba arkadaşlar, Paskal TV'ye hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Paskal TV'ye hepiniz hoş geldiniz.
Ben Kutay.
Ben Karin.
Bugün arkadaşlar hatırlarsanız yaz için tatlı atıştırmalıklar videosu çekmiştik.
Atıştırmalık çekmiştik.
Ona da uğramayı unutmayın.
Bugün içeceklerini çekiyoruz arkadaşlar.
Bugün içeceklerini çekiyoruz. İki tane tatlı soğuk içeceğimiz var. İlk tarifimiz
İlk için malzemelerimiz süt, krem şanti, Türk kahvesi, makinesi, çırpıcımız, bir tane boş kabımız, krem şanti, bir tane Türk kahve fincanı ve kaşıkları.
bir krem şanti, çırpıcı aletleri ve bir kaşık. Bir tane de normal su bardağı krem şantiyi hazırlayabilmek için.
Şöyle başlayalım. İlk olarak
Şimdi ilk her şeyimizi çekiyoruz ve Türk kahvemizi yapıyoruz.
şekerli mi olsun, şekersiz mi?
Şekerli.
Şeker alabilir miyim? İsteyen şekersiz, isteyen de şekerli yapabilir.
Evet arkadaşlar, bir tane daha normal bardağımız var.
Şöyle şeker.
Bunu da hazırladıktan sonra Türk kahvemizi koyacağız. Normal bir fincanda durmayacak.
Evet, bir çay kaşığı arkadaşlar. Bir kişilik değil mi Türk kahvesi?
Bir kişilik.
Bir çay kaşığı Türk kahvesi.
Bir hem kahve yapımını da göstermiş oluyoruz.
Çok dolu olmasın ama şöyle bir şey olsun. Evet. Biraz çeyrek daha koymak istiyorum.
Terbiyesi.
Bir fincan Türk kahvesini hangi...
Su. Su.
Türk kahvesini neye koyacağız?
Normal bardağa. Ama bir fincan su.
Şuna mı koyacağız?
Ha. Buna koyacağız.
O zaman suyu bundan koyalım. Türk kahvesi buna göre az ama o yüzden
Aletimiz sıcaktı.
şu şekilde de ekleyeceğim.
Türk kahvesi az da ekle. Türk kahvesi ekliyoruz.
Bir yarım ya da bir tam kaşık daha ekliyorum.
Ben
Bırakalım o kaşığı. İçine iki tane şeker atıyorum.
karıştırmak için
Küp şeker. Bak kamerayı.
küp şeker arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Ne kadar karışacak?
Çok karıştırmayın. Çok karıştırmayın yoksa kahveniz.
Peki ne zaman hazır olacak?
Şimdi pişiriyoruz. Kaynayana kadar pişiriyoruz.
Kaynayınca ben göstereceğim. Bu sırada krem şantimizi hazırlayacağız.
Evet, hemen krem şantimize geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bir tane kabımız. Onun bir iki dakikası var. İki paket krem şanti içinde ikisini de boşaltacağım.
Kahvemizi Bir dikkat.
Açamadım. Hayır, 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 sakın.
Karıştırmıyormuşuz arkadaşlar.
Demir olduğu için şey. Evet, krem şantilerimizi
Kahve oldu. Aletimizi kapatıyoruz.
kapatıp Fincanımıza
Bardağımızın yarısına kadar
ilk şu kadarını koyup
devamını ekleyeceğiz. Tam bir kahve ekliyoruz arkadaşlar. Yarım bayağı yeterli. Şimdi bu dolaba gidiyor. Biraz bekleteceğiz ama sıcakken dolap bozulabilir.
Evet arkadaşlar.
Burada da krem şanti tozumuzu döktük.
Neyse, şimdi dolaba hemen kahvemizi gönderiyoruz.
Dolaba kahvemizi gönderelim.
Buzdolabına gönderiyoruz.
Biraz soğuması için. Bir süre
Ama biraz bir 5 dakika şurada bekletelim. Sıcak su buzdolabına koyulmaz çünkü arkadaşlar. Evet, ikinci poşetimizi boşaltalım.
İkinci paket krem şantimizi de dökelim. Biraz hızlı olursak iyi olur.
Paketleri de ne biçim yapıyorlar arkadaşlar, ben anlamıyorum. Açılmıyor.
Şimdi biz bir su bardağı süt dediğine göre arkadaşlar bu krem şantiden biz daha önce yaptık.
Biz 1,5 koyacağız.
Biraz kıvamsız olduğu için az ekliyoruz. Daha kıvamına göre ekleyeceğiz.
Şimdi bu kadarlık yeter.
Ve şimdi çırpacağız. Özür dileriz arkadaşlar.
Şu şekilde. Bunu da takıyoruz. Taktığımız bunu şey.
Evet. Ve çırpıyoruz.
Başlıyorum. Öyle.
Hızlı hızlı. Evet arkadaşlar.
Hayır.
Evet arkadaşlar, ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biz çırptık geldik. Arkadaşlar sesi için özür dilerim. Cidden hani şey Rahatsız olmayın diye sonunda karar verdim durdurayım. Biraz uzun sürdü ama şimdi burada yaptığımız ve soğuk olan kahvemizin içine krem şantimizden ekliyoruz. Kaşıkla ekledik.
Krem şantimizin içine.
Siz isteğe bağlı. İsterseniz Maraş usulü ya da vanilyalı dondurma da ekleyebilirsiniz.
Evet.
Biz krem şanti istedik. Buna çok yakıştığını düşünüyoruz. Yeter.
Biraz daha koyalım ki.
Şimdi içine bir tane de buz atacağız. Fazla değil.
Ben bardağımızı büyütmeyi düşünüyorum.
Hayır artık ama geçti.
Buzu sıcak mı arkadaşlar?
İsterseniz buz atmayalım.
Yo, bir tane atabiliriz.
Ama atalım.
Bakalım. Sığarsa.
Evet arkadaşlar. Hemen şöyle bir adet bırakıyoruz üstüne.
Bir adet.
Ve bunu dolaba götürüyoruz. Çok da şık oldu arkadaşlar görüntüsü. Evet, dolabımıza. Normal dolaba koyuyoruz.
Normal dolabına.
Yani dolaba koyduk. Evet, bu donarken biz şimdi ikinci tarife geçeceğiz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci tarifimiz için dondurmamız var.
Arkadaşlar, ikinci tarifimiz için malzemelerimizi sayıyoruz. Bir tane biz keyif algide aldık. Böyle dondurmamız var.
Biz vanilyalı kullanmadık.
Karadut vanilya.
Vanilyalısını bulamadık.
Şeftali aromalı yapacağımız için şeftalimiz var.
Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz.
Demin yaptığımızın adı
Soğuk Türk kahvesi.
kahvesi. Bu da milkshake.
Şimdi milkshake deneyeceğiz. Mikserimiz var. Biz öbür türlü bulamadık arkadaşlar. Süt ve buz.
Buz.
Şimdi ilk şeftalilerimizi mikserimize ekliyoruz.
Biz bol aromalı istiyoruz.
Unutmayalım arkadaşlar, bir adet de kaşığımız var. Kaşık unutulur mu ya? Şimdi ilk onları biraz ezeceğiz. Tabi sığmazsa, sığarsa.
Evet.
Üstünü kapatıyoruz. Evet ve ezeceğiz biraz. Yeterli. Yeterli. İyice püre gibi oldular. Ama daha ezeceğiz tabi. Şimdi bunun içine yarım su bardağı süt. Yarım su bardağı. Çeyrek bile olabilir. Yeter. Döktük yeterince. Şimdi dondurmamızı ekliyoruz.
Ben kaşık alayım.
Kıvamına göre siz daha bol da ekleyebilirsiniz. Biz 3 top ekleyeceğiz. Yeni aldık bu arada.
1 2 Üçüncü topu da ekledik arkadaşlar, yani ekliyoruz, daha alamadık.
Biraz dondurmamız erimiş arkadaşlar. O yüzden. Evet.
Şimdi yine kapağını kapatalım.
Gıda basıyoruz. Rengini beğenmezseniz biz gıda boyası da koyabiliriz.
Arkadaşlar bizimki pembe oldu. İyice bakalım. Yeter mi?
Ben bir kıvamına bakayım.
Yeterli. Şimdi arkadaşlar rengi çok güzel oldu.
Bence arkadaşlar katı oldu. Sıvı oldu.
Biraz daha ekleyelim.
Biraz daha dondurma.
Ama şey...
Bir kaşık daha en azından.
Arkadaşlar milkshake yapıyoruz. Hani dedim arkadaşlar biz gıda boyası eklemeye karar verdik mi vermedik mi bilemiyorum.
Dolabı.
Hani çünkü rengi çok tatlı oldu bence. Pembiş pembiş.
Arkadaşlar ben eklemeyelim diyorum.
Ben de eklemeyelim diyorum.
Güzel.
Bu yüzden eklemeyeceğiz.
O yüzden bir kaşık daha dondurma koyup
Bu arada arkadaşlar ben şimdi tattım, tadı müthiş.
çekiyoruz.
Evet, hazır.
Evet, bakalım.
Artık hazır. Şimdi bardağımıza dökeceğiz.
Erimemiş dondurmamız. Biraz daha o yüzden arkadaşlar. Biraz daha basacağız. Üzgünüz bu durum için erimemiş.
Yeteceğini düşündüm. Evet. Orası kaşıkla gider. Arkadaşlar şimdi bardağımıza döküyoruz. Ve
Krem şantiyle üstünü süslüyoruz.
kalan krem şantimizden biraz ekleyeceğiz.
Krem şantiye getirelim.
İlk bardağımıza dökelim.
Büyük bardak istiyoruz bunun için arkadaşlar. Hepsini dökmemize gerek yok.
Siz kaç kişilik yapacaksanız o kadar yapın.
Bu kadar yeterli.
Kalanını da küçük bir bardağa.
Krem şantimizi getirdik. Şu şekilde. İçine ben 2 tane buz atacağım. 2 tane buz atacağım.
Evet arkadaşlar. Biz kalanını da buna.
Üstünü de krem şantiyle süsleyeceğim.
Arkadaşlar bayağı kıvamlı. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, krem şantimiz de donduğuna göre şu şekilde krem şantiyle süsleyeceğim.
Çok güzel oldu. Yeterli.
Evet. Buna da ekleyelim.
Bunu da ekleyelim.
Bir kaşık, ben fazla krem şanti sevmem. Yeter. <laughs> Çok komik oldular. Şimdi biz buraları toplayıp tatmak için geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Geldik.
Şimdi burada yaptığımız milkshake'ler ve soğuk kahvemiz.
Var.
Şimdi izninizle tadacağız ve tatlarını size söyleyeceğiz. Ben şundan tatmak istiyorum.
İlk
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Soğuk böyle serinletiyor. Ama içindeki şeftalinin ve dondurma biz orman meyveli kullandığımız için aşırı lezzetli bir şey olmuş.
Evet arkadaşlar. Kutay beğendiğine göre ben
Sen bunu tadarken ben bundan tadacağım.
Ben daha tatmadım bundan. Soğuk kahveden tadayım. Arkadaşlar çok güzel olmuş. İnanılmaz güzel. Türk kahvesiyle bitirme. Krem şantinin birleşimi ortaya mükemmel bir tat vermiş cidden.
Arkadaşlar bunu denemeniz gerekiyor.
Bunu size tavsiye etmiş olalım.
Sen bir de bundan tat.
Ben şundan tadayım. Ya da bundan tadayım arkadaşlar, bir görüntü kalsın. Arkadaşlar bu da güzel olmuş. Sadece karadutla şeftali, karadutu fazla koyduğumuz için şeftalinin tadı yoğunlaşmış. Yoğunlaştığı için de şeftalinin tadı çok geliyor ağzımıza. O şeftaliyi biraz az koyup karadutu biraz daha koymamız daha güzel olabilir.
Tabii eğer ki siz vanilyalı dondurma kullanıp daha bol meyve koyarsanız çok daha lezzetli olur. Evet, artık videomuzun sonuna geldik.
Son görüntüleri şöyle göstereyim, son ikisi.
Son görüntülerini bir kere gösterelim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.